Rising up, back on the street. Did my time, took my chances.
Hocam şu an ip atlama e, olayı var. Bu nedir?
Bütün kasları devreye sokuyor.
Hmm.
Fiziğinizi düzeltiyor sizin ip atlama. Hanımlar basenlerine çok önem verir ya, işte o kısımları düzeltiyor. Anladınız mı?
Benim kesinlikle denemem gerekiyor hocam.
Mutlaka, mutlaka.
Kesinlikle denemem gerekiyor.
Gerçekten
İp, günde o on dakika ip atlamaları öneriyorum. Bu sporu yapın, yapan veya yapmayanlar. Anladınız mı?
herkes öneriyor.
Herkese öneriyorum. Evinizde on dakika sabah kalkın on dakika ip atlayın diyorum ben. Ama tabii at, atlamasını izlesin de internette falan ona göre yapma, yapmaya çalışmasınlar kendi başında.
Tabii tabii.
Şu sporcunun görmüş olduğunuz bu şekillerini yapmaya çalışsınlar.
Anladım. Yani bunu bence spor salonlarına gelip, böyle yerlere gelip e, belli bir düzen içerisinde olması daha iyi.
Anladınız mı? Kesinlikle bir profesyonel bir hocadan bu yardım
Tabii ki, aynen.
Destek almaları gerekiyor.
alacaklar. Tabii ki, tabii ki teşekkür ederim de bizim de tabii seyyarlarımız var.
Şekil biraz da gördüğün gibi hocam. Tabii tabii. Hı hı.
Her önüne gelen şimdi yürümeyi öğrettiklerimizi geçmeye çalışıyor. Öyle oluyor ki bu da sıkıntı yaratıyor.
Değil mi? Aynen. Doğru söylüyorsun.
Herkes hocayım diye ortaya çıkıyor. İnsanlar da hoca biliyor onu.
O zaman ne yapmaları gerekiyor hocam?
Olmuyor o zaman.
Önce bir tarihçesini araştırmanız gerekiyor. Çünkü bu sağlık işi bildiğiniz gibi. Yani destek
Kesinlikle insanlar internetten mesela Fight Club bu ciddi yatırımlar yapmış. Google'da Türkiye'de Fight Club çıkıyor kickbox deyince.
Hocam bu son dönemde M M A diye bir spor e, şey çıktı.
Evet.
Kafes dövüşü. Bu nedir?
Evet. M M A son yılların en popüler spor salonu, sporu.
Hı hı.
Ne kadar sert görünse de kafesin içerisinde aslında içinde disiplini, saygıyı, sevgiyi, hoşgörüyü barındırıyor.
Hı
Bazen görüyoruz bazı sakatlıklar oluyor sporcularda. Hepsi dayanıklı, bunlar bütün profesyonel insanlar.
hı.
Onlara pek bir şey olmuyor.
Onlara bir şey yok.
Anladınız mı? Kafesin içinde şu anda da Türkiye'deki faaliyetleri, mesela sporcu şu anda M M A'nin bir parçası olan yer torbası çalışmasını yapıyor sporcu.
Şu an gördüğünüz
Yerdeki dövüşlerde bir takım vuruşları öğrenmesi gerekiyor. Anladınız mı? Bakın boğma hareketleri var. Anlıyor musunuz?
tamamen her şeyi uygulayabiliyoruz.
eğitimini almadan yalnız bu hareketleri yapmak.
Başta Muay Thai, kickbox yapıyor. Ardından da yere fırlatarak Brezilya Jiu-Jitsu'su yaparak sporcu karşısında rakibini, tabi öyle şey, böyle bir şey yok tabi.
Tabii tabii.
Pes ediyor diye birileri ve hakem durduruyor.
Hakem durduruyor.
Peki hocam burada ne gibi sporlar var başka? Hangi bölümler var?
Tabii crossfit çalışmalarımız var aslında. Bir kickboxun, Muay Thai'ci ringde çok güçlü olması gerekiyor. Dayanıklı spor dalları bunlar. Bize yakın olan sporlar crossfit. Şu anda Avrupa'da çok yaygın ama bin dokuz yüz seksen beş yıllarında, düzeltiyorum doksan beş yıllarında Avrupa'da çok yaygınlaşmış. Ama ülkemize henüz tanımıyor crossfit'i. Crossfit böyle neşeli, hareketli, güç kuvvet gerektiren bir spor dalı.
Balyozla lastiği.
Şu an mesela sporcu dövüyor balyozla.
Hocam şu anda bütün kollar, kemikler,
Değil mi?
Buradaki evet isterseniz ilerlersek burada sporcu kolları, omuzları güçlendiriyor, bacakları güçlendiriyor.
bel çalışıyor yalnız.
Tabii buna biz crossfit halatı diyoruz.
Dur, dur ben yardım edeyim.
Hemen hocamız beraber yapsınlar tabii.
Beraber yapalım hadi bakalım.
Tamam Arzu akşama kadar yapar.
Evet, Arzu tamam güzel.
Yandım. <laughs>
Güzelmiş bu.
Nasıl? Bak,
Evet.
Hoşuma gitti.
bakabilir miyim?
Siz de buyurun.
Sen bize bırak onu.
Çok güzel.
Vallahi çok güzel yapıyoruz crossfit'i. Kollarım gitti.
Aa, kaslar güçleniyor.
Arzu gitti.
Aa, hocam yalnız omuzlar çalışıyor.
Ben sevdim bu işi.
Tabii ki. Bütün omuz, bel, bacaklar her yere hitap ediyor.
Çok güzel,
Vallahi
Tabii ki.
çok güzel.
süper. Bu yan taraftaki halter ne oluyor?
Devam edebiliriz.
Tabii buradaki sporcu gördüğünüz gibi bacak cross. Bacak.
Hocam burada bütün spor alanları var gibi. Biz sadece birazını görüyoruz ama.
Şimdi bizim bizim sporda araç gerece pek ihtiyaç yok.
Evet.
Crossfit'te evde insanlar bir takım malzemelerden yapabilir. yirmi dakikalık bir çalışma. Ve çakı gibi olurlar. Kuvvetli bedene sahip olurlar zamanla.
Olur muyuz hocam?
Kesinlikle.
Hocam kickbox'u günde kaç saat öneriyorsunuz? Her gün mü gelinmesi gerekiyor? Her hafta mı? Nasıl oluyor?
Kickbox'u iki ve üç yapmamız amatörsek iki ve üç yapmamız yeterli ama profesyonelsek her gün yapmalıyız.
Her gün yap.
Ama buradaki insanlar sosyal insanlar, herkesin işi var, gücü var, dersleri var.
Vücudu çok yormadan.
Değil mi?
Tabii ki yani kimseye zarar gelmiyor.
Bir saat çalışma yetiyor mu?
En çok da burada insanlara zarar gelmiyor.
Bir saat. Halit hocamızın başarılarını anlata anlata bitiremiyoruz. İşte madalyaları, e, yılların vermiş olduğu tecrübe, değil mi?
Ödülleri.
Ödülleri. Peki Halit hocam neler söylemek istersiniz son olarak? Neden kickbox yapması gerekiyor insanlarımız? Burada neler tavsiye edersiniz?
Neden farklı bir spor dalı değil de neden kickbox?
Kickbox.
Evet. Şimdi ülkemizde şu anda iki yüz bin kişinin kickbox yaptığı bilinmekte sayı olarak. Hızlı bir şekilde sayı artma, artıp gitmektedir şu anda. Ve kickbox insanlar tanıdıkça bu sporlara katılıyorlar. Çünkü insanlar bazı yerlerde tehlikeler görüyorlar, yaşıyorlar. Anladınız mı? Bir, bir takım artık çeteler türemişler. Masum vatandaşların önünü kesiyorlar. Onun parasını, el, e, telefonunu, çeşitli eşyalarını gasp ediyorlar. O da eli kolu bağlı onlara bakıyor.
Tamamen bir savunma sporu olarak.
Tabii gizli bir silah kickbox aslında. Her topluma saygılı bireylerin mutlaka kickbox yapmasını tavsiye ediyorum.
Sonradan tabii kafalar değişiyor bize geldikten sonra. Artık bunlar böyle maçlara çıkma, madalya kazanma. Artık o kavram, tabii o kavram artık onun gözünde çok küçük bir hale geliyor.
Hedef koyuyor kendisi değil mi?
Hedefi ve ka- kariyeri oluyor.
Tabii kesinlikle sokakta o karşılaştığı hasımlarını da artık küçük sayıyor yani. İstese onlar rahat rahat dövebileceğini, gerçek bir dövüşçüyle karşılaşması gerektiğini düşünüyor ondan sonra süreçte.
Tabii ki. Yani
Hocam buraya ev hanımlarımız da gelebilir aslında. Biliyorsunuz dışarıda e, çok büyük zararlı etkenler, yani bunların başında kapkaç da geliyor.
Tabii.
Kapkaça uğrayan bayanlarımız geliyor.
Şu anda bayanlarımızın durumu belli.
Yani kesinlikle kollarımızın ve ayaklarımızın ne kadar güçlü olması
Kurbanımız çok bayan olarak. Tabii koca dehşeti, tabii şu anda sayı çok yüksek Türkiye genelinde.
kesinlikle evet.
Çok üzülüyorum. Esefle kınıyorum bayanlara yapılan bu saldırıları. Kocaları tarafından şiddeti.
Şiddetli.
Kadın şiddetine hayır diyorum ben.
Evet.
Kadın eşi, kadın erkek eşitliğini savunuyorum. Türkiye'de. Mutlaka bu gibi kadınlar bir kickboks sporuna girmeli. Hatta bir zamanlar bir sporcum vardı da dul bir bayan, eşi tarafından devamlı takip ediliyormuş. Yanlış şiddete maruz kalıyormuş.
Hı hı.
Hatta o yıllarda da gazetelerde çıkmıştı o bayan. Eşi bunun e, kickboksa geldiğini gör, duydu. Artık onun e, arkasından gelmemeye.
işte.
O bu korku bile yetti yani.
Ya aslında bu biraz da başarı.
Tabii, tabii. Korku, o korku bile yetti. Tabii. Tabii.
Gerçekten bu biraz da başarı, özgüven.
O mutlaka.
Bu çok önemli.
Şu anda çok bir bayan katılım var Fight Kulüb'e, kickboksa, Muay Thai'ya. Bunun daha çok artmasını istiyoruz. Bu Özgecan cinayetinden sonra daha çok artış gösterdi.
Hocam,
Bu çok üzücü bir şey tabii.
hocam, hocam o
Buyurun.
Hocam size madalyalarınızı size verelim.
zaman ne yapıyoruz?
Sizin kendi madalyalarınızı size verelim.
Bunları ne yapacağız diye merak ediyorsanız biz de tabii ki kendi ödülünüzü size takdim ediyoruz ama
Hocamıza Hocam çok
Evet.
çok
teşekkür ediyorum. Bu
Arkadaşlar ben
teşekkür ediyoruz.
madalyalarınızı
Biz de sizi
teşekkür ederim.
size takdim ediyorum.
ödüllendiriyoruz ve
Teşekkür ederim.
<laughs>
kutluyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Valla keyifli bir spor e, çekimi oldu.
Evet. Evet.
Gerçekten kickbox şart diyoruz.
Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgilerden ötürü.
Bize başarılar diliyoruz. Yol düşen herkesin İzmir ve çevresindeki özellikle e, spor
Spor yapmadan geçmeyin diyoruz.
Tabii.
yapmaktan vazgeçmeyin.
Kickboksu tabii.
İzmir çevresi özellikle buraya gelmesi tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyoruz.
Gaziantep'e her bölgede kickbox olan yerlere mutlaka müracaat etsinler değil mi?
Aynen. Aynen. Geç kalmayın, genç kalın.
Ne diyoruz arkadaşlar? Hoşçakalın.